Evet arkadaşlar. Bugün Mondial H S yüz elli motorumuzun motor yağını değiştireceğiz. Bujisini değiştireceğiz. Bir de hava filtresini değiştireceğiz. Bu işi yapmak için bir adet pet şişeye ihtiyaç var. Yağı boşa akıtmamak için. Şu şekilde. Ondan sonra on yedi milimetrelik bir lokmaya, bir adet cırcıra, bir de kısa kola ihtiyacımız var. Bunun dışında motosikletimizin şöyle genel görüntüsü. on yedi bin kilometrede, uzun zamandır da motor yağı değişmedi. Şöyle çekelim. Sıfır aldık biz bunu arkadaşlar. Kendimiz kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, biz biraz ısıttık motosikletimizi. Ee, yağ biraz akışkanlığını korusun diye. Öncelikle tapamızı açacağız. Şu şekilde. Tapayı açtıktan sonra çıkartacağız. Şunun içine koyalım. Evet. Petimizi yakın bir yere koyacağız. Açabilmek için. on yedilik lokmayı cırcırla şöyle takacağız. Epey bir kaynamış. Evet, biraz şöyle vuralım ki titreşim yapsın. O kaynayan yerleri açalım. Şimdi tersinin düzününe bir bakmamız lazım. Bu tarafa doğru sıkıyor, bu tarafa doğru açıyor gibi gözüküyor. Tekerlekten tarafa açacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar cırcırla denedim, olmadı. Ee, şimdi T kolu deniyorum. Bir de böyle bir uzatma demirim var. Bir de onunla açmayı deneyeceğim. Tekerlekten tarafa çevireceğim. Çok fena sıkışmış. Uzun zamandır yağ değiştirmedik. İnşallah açarız.
Evet, bismillah. Hop, tamam. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Demek ki tek kolla kuvvet almak gerekiyormuş. Şimdi bunun içinde bir tane filtre var. Bir de yay gibi bir şey olacak arkadaşlar. Onları alırken bu kutunun içine düşürmemeye gayret göstermek lazım. Yay önemli çünkü. Filtre de önemli gerçi. Evet, filtre yay elimde. Aldım cihazı burada. Evet. Arkadaşlar. Şu şekilde yağın boşalmasını sağlıyoruz. Ben bir iki dakika çalıştırdım motoru, biraz yağ kendine gelsin diye. Sonra buraları sileceğiz artık, yapacak bir şey yok. Filtresi şurada. Arkadaşlar bakın, takarken yanlış takmayın. Bu dar kısım buraya gelecek. Geniş kısım filtrenin üstüne gelecek. Bu şekilde yuvanın içine ittiriyorsunuz. O zaman olay bitiyor. Ben tabi bunları temizleyeceğim şimdi. Şöyle dursun. Şu şekilde. Yağ boşalıyor. Yaklaşık sekiz yüz elli dokuz yüz miligram yağ alıyor. Evet, yağ boşalana kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle filtreyi şöyle bir aldım. Şöyle hafiften bir sıkalım. Bir temizlesin arkadaşlar. Evet. İşte tamam. Şunun üstüne koyacağım. Aksın bunun içine. Sonra şunu alacağız. Bunu da biraz yere düşürdük. Toprak bir şey oldu. Bunu da böyle hafiften yaptık. Evet, bunu da temizledik arkadaşlar. Bunu da koydum. Şimdi bu yağ değiştirirken şunun dibine bir bakın. Bazen bunlar oluyor. Dikkat edin onlara, tamam mı? Temizleyeceğiz, iş bitecek. Arkadaşlar şimdi bunu yağ iyice artık duruldu. Şöyle ben hafiften biraz şey yapacağım. Yatıracağım motoru. Şu şekilde. Neden yatırıyorsunuz derseniz içinde biraz daha kalıntı yağ vardır. O yağların akması için yatıracağım. Sonra buralara kum döküp onları, yağları yok edeceğiz. Biraz böyle meyil verin kendinize doğru, yağ tapasından doğru. İçinde kalan son pis yağlar da dökülsün ki yeni koyacağınız yağ tertemiz olsun. Yalnız dikkat edin, motoru düşürmeyin ha. Motor yüz elli kiloya yakın, yüz otuz sekiz yüz kırk kilo bir motor. Meyili verdikten sonra başında durun, hiç ayrılmayın. Yağ boşalana kadar.
Biz Motul'un beş kırk yok on kırk yağını kullanıyoruz Motul'un. on kırk yarı sentetik yağını kullanıyoruz. Normalde yirmi elli de olur buna. on kırk olur ama beş kırk koymayın. beş kırk çok sentetik, çok ince gelir, yakar. Yağ çok çok eksiltir. Bloğa zarar verirsiniz. Motul on kırk olur. beş yirmi elli olur. Olur yani. Dediğim gibi sekiz yüz sekiz yüz elli gram dokuz yüz gram geçmemek şartıyla yağ koyabilirsiniz. Evet, ben gene dengeye alıyorum. Evet. Kumla da kapatacağım orayı. Evet arkadaşlar, bunları temizledik. İçini de tertemiz ettik. Şu şekilde. Dediğim gibi dar ve kalın kısım alta, filtre üstte. Çizilim bu şekilde. Bu şekilde takacağız. Biz tabi yağ olan bölgeyi de toprakladık. Çekince toprağı da kaldırırız oradan. Şöyle alt tarafta tapanın olduğu yeri bir görelim. Evet, tam burada. Şu ağzını da hafiften silelim buranın. Kalıntı yağ kalmasın, pislik kalmasın diye. Şu şekilde. Evet. Ondan sonra takıyoruz buraya. Elle takmaya gayret gösterin. Sonuna kadar da elle sıkın. Evet. Arkadaşlar şu şekilde. Sıkma işlemini ben hani çok fena kaynamış. T kolla açtım zorla. Ama sıkma işlemini ben T kolla yapmayacağım. Ben normal cırcırla yapacağım. Açarken tekerlekten tarafa çeviriyoruz. Sıkarken de ön tekerlekten tarafa çeviriyoruz. Şu şekilde. Evet. Oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, hunimizi şu şekilde böyle koyuyoruz. Şöyle kıstırıyoruz. Motul yağımız burada. dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz, altı yüz, beş yüz, dört yüz, üç yüz. İlk etapta sekiz yüz gram koyacağım. Sonra bir kontrol edeceğim. İsterse dokuz yüze çıkartacağım. Epey cafcaflıymış bunun açılışı da ya. Gayet güzel. Koyarken çok tazikat yapmayın arkadaşlar. Ağızdan taşabilir. Dikkat edin. Bu şekilde böyle ağır ağır döküyoruz arkadaşlar.
dört T dört zamanlı on kırk mineralli Motul M A iki yağımız bu. otuz sekiz liraya mal oldu bize, kargo dahil. N on bir sitesinden getirttirdik. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar, bunlar frenidir, balatasıdır, ne bileyim kavramasıdır, varyatörüdür, ön arka varyatörleridir. İnanın N on birde hesaplı buluyorum. Ben amatörüm. Ben sadece kendi çapımda bunları değiştiriyorum. Hani siz de yapabilirsiniz bu şekilde. Bilginiz olsun.
Ben şey.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş böyle döküyoruz. Çünkü bunun dar boğazı var. Dar boğazı olduğu için de hemen gitmiyor. O yüzden böyle döküyoruz. Ben ee, son üç yüz milim kalana kadar dökeceğim. Şu anda dört yüzde. Bir yüz miligram daha dökeceğim. Bir kontrollerimi yapacağım. Bir çalıştıracağım. Bir dinlendireceğim. Daha da istiyorsa çubuk kontrolünden sonra daha da ekleyeceğim. Çünkü yani üç yüz milime kadar yedi yüz yedi yüz elli milim yapar. O da idealdir gerçi de ama dediğim gibi biraz daha şey yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağ filtresini hepsini taktık. Yağ tapasını da takıyoruz. Yani şimdi bunu taktığımızda yağ tam oturmadı yerine ama hani bir ölçsek de pek bize doğru sonuç vermeyecek. Biz işi garanti olarak yedi yüz elli sekiz yüz milim yağımızı mutlaka koyacağız. Onu size söyleyeyim. O garanti işlem. Şuradan açacağız. Zaten yağ şu anda full dolu gözüküyor gördüğünüz gibi. Ama çalıştırmadan, soğutmadan, tekrar yağ kontrolünü iki kez yapmadan asla anlayamazsınız. Onu söyleyeyim size. Ben şimdi çalıştıracağım. Çalıştırdıktan sonra da tekrar soğuyacak. İki kere yağ kontrolü yaptıktan sonra eksiğini tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motor yağını değiştirdik. on yedi bin iki yüz yirmi dört kilometrede değişti. Yeni yağ değişimi. Tarihi attık sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi. Kilometre on yedi bin iki yüz yirmi dört değişti. Ekleme bin beş yüz kilometre çünkü Motul on kırk yarı sentetik yağ kullandık. Kilometre on sekiz bin yedi yüz yirmi dörtte de yeni yağ değişimimiz olacaktır. Saygılarımla. Şimdi birazdan buji değişimine geçeceğiz. Ekleme yapacağım. Şimdi geldi iş. Yıldızla şurayı açıyoruz. Benim burada bir de nazar değmesin diye nazar boncuğum var. Adettendir. Evet, şu şekilde. Şampiyon bujimiz. Söktüm. Buji anahtarım var benim. Tabi sapında sıkıntı olduğu için şöyle bir alyanlı bir şey takıyorum arkadaşlar. Bakın buji burada. Şu soketin içinde. Bunu çıkartıyoruz arkadaşlar, şu soketi. Şöyle. Şu şekilde. Çıkarttıktan sonra buji içeride gömmeli. Siz bunu ayarlayarak oraya sokuyorsunuz el yordamıyla şu şekilde. Soktuktan sonra bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Aşağıya doğru, aşağıya doğru bastırırsanız buji açılır. Şayet yukarıya doğru yaparsanız buji kendisini sıkıştırır. Kuvvet alarak şu elinizin şu etli kısmıyla aşağı doğru bastıracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar olmuyor. Çok sıkışmış bu da. Yukarıya doğru şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Tam tersi yapacağım. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Bakmam lazım. Evet. Arkadaşlar takıyorum yeniden oraya. Çünkü yo-, göz yordamı, el yordamı. Arkadaşlar yukarıya doğru açılış. Aşağı doğru sıkmaymış. Ben ikinci hamlede yukarıyı yaptım. Açtım. Şimdi bujimize bir bakalım ne durumda. Bir de bujilere bakarken, takarken birebir kontrol edin arkadaşlar. Uyumlu mu değil mi diye. Ben şimdi onunla yapacağım. Evet, buji bu durumda. Evet, biraz siyah karartılık var. Yağlı benzin normaldir arkadaşlar. Yani yağlıyor. Evet, şu şekilde. Birebir aynı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yalnız burada sizin dikkat etmeniz gereken, birçok bujide bu ek aparatla gelir. Kalınlaştırıcı aparat. Çünkü kimileri kalın uçludur, kimileri ince uçludur. Ama bizim Mondial yüz ellimiz, H S yüz ellimiz ince uçlu olduğu için bunu söküyoruz. Ben bunu içine yedek parça olarak geri koyacağım. Temizleyeceğim. Kullanılır yani. Çünkü içine yedek parça olarak kullanılır yani. Bu da şampiyonun bir bujisi. Bu da şampiyon bir buji. Şampiyonlar da hani kaliteli bujileri vardır. N G K da kalitelidir. Şampiyon da kalitelidir. Bunu sıfırı takacağız gene. En önce el yordamıyla orayı buluyoruz. Ondan sonra çeviriyoruz. Aşağıya doğru. Tabii elimden göremiyorsunuz ama şimdi orayı dişini bir kaptırayım ben onun. Ondan sonra size göstereceğim. Evet. Şu anda evet tuttu orayı. Şu anda evet içeride bakın kafasından görüyorsunuz. Ucunu alıyoruz. Hiçbir şey takmadan bunu da takıyoruz. Gene çevirmeye devam ediyoruz. Aşağıya doğru şöyle çeviriyoruz. Sıkışana kadar çevireceğiz arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle şey herhangi bir el harcı şey yapmak yok. Başka bir şeyle alyanla lokmayla onu oraya sıkıştırmak yok. Çünkü diş kapma olasılığı çok yüksek. Çok yüksek olduğu için elimizle sonuna kadar sıkıyoruz. Yani diş kapmamasına özen göstereceğiz çünkü. Ve çok sıcakken bloğu asla bujiyi yerinden sökmeyin. Soğuması lazım bloğun, yoksa çatlatırsınız. Şimdi arkadaşlar sıktım. Aparatını geri takıyorum. Tekrardan oraya oturtuyorum. Dediğim gibi çok fazla kuvvet harcayarak sıkmayın. Bloğu gene çatlatırsınız. Normal bir şekilde sıkın. Evet, sona geldi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde sıktık. Şunu hiçbir zaman unutmayın geri takmayı. Yoksa unutursanız geri takmayı çalışmayacaktır cihaz. Şu şekilde onu da geriye oturtmaya gayret göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, o da oturdu. Zaten testini yapmak için motoru çalıştırmak lazım. Motor çalışırsa buji ateşleme yapıyordur. Çalışmıyorsa buji ateşleme yapmıyordur. Arka tekerleği boşa alın. Şöyle öne doğru motoru yatırın. Freni sıkıyoruz. Kontağı açıyoruz. Haydi bismillah diyoruz. Motorumuz çalıştı. Buji devrede. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, buji değişiminde bu kadar. Filtre değişimini göstereceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, motosikletimizin hava filtresi burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane yıldızı var. O sekiz tane yıldızı tek tek sökeceğiz arkadaşlar. Yalnız sıkarken şunu dikkat edin arkadaşlar. Şimdiden başlamaya yarayayım. Sıkarken çok yumuşak sıkıyorsunuz çünkü arka zeminde plastik.
Bir tane kalını var. Diğerlerinin hepsi ince. Dediğim gibi kalının yerine doğru takın. İncelerin hepsi yeri burada. Kalın burada arkadaşlar, unutmayın. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu şekilde asılıyoruz. Epey bir renk atmış. Görüyorsunuz. Şimdi yenisini getirince daha dikkatli göreceksiniz. Görüyorsunuz yenisi pırıl pırıl. Takarken arkadaşlar geniş olan kısım hava borusuna, alttan gelene, dar olan kısım da kapağın diğer kısmına şu şekilde takılacak. Geniş aşağıya bakacak, dar yukarıya bakacak. Okey. Arkadaşlar ben şimdi bunun sağını solunu sileceğim. Güzelce yapacağım çünkü hava filtresi bu. Tozlu olur, pis olur. Bir de şurada şu kancalara geçmelere dikkat edin arkadaşlar. Onlar önemli. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar şurada da cıvatalar var.
Bu civatalar, bu tarafta ufak bir delik var. Havaya bakar, aşağı bakar. Burada da ufak bir huni bölgesi var. Orada da motoru çok sıkıştırırsanız motor bloğunun üst tarafında pistonun diğer yan tarafına bakan bir hortum vardır. Buraya fazla yağ atar. Buraya fazla yağ attıktan sonra aşağı tarafında da bir tane tahliye hortumu vardır. O hortumdan dışarıya atılır bu yağlar. Hatta ben onları da bir sökmeyi deneyeyim arkadaşlar. Size o kısmını çıplak bir gözle göstereyim.
Yalnız bunların yerlerini karıştırmamak lazım. Bunların yerlerini karıştırırsak sıkıntı olur. Çünkü hepsi farklı bunlarda. Şu farklı, o farklı. Öncelikle şuna bir bakalım gelecek mi? Evet. Geldi.
Arkadaşlar şu şekilde bakın. Fazla yağ kısmı burada. Burada da bir süngeri var fazla yağ çeksin diye. Şu aşağıda ufak bir hunisi var. Gitsin diye gösteriyor. Ha dediğim gibi biz fazla sıkıştırmadığımız için buralarda yağ yok. Onu söyleyeyim. Biz sadece silmek için açtık.
Açmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, süngeri dikkatlice aldım. Pozisyon bu arkadaşlar. Hava filtresi içi dışı bu, bu şekilde. Güzelce sileceğiz. Temizleyeceğiz ve takacağız yerine.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi temizledik biz buraları güzelce. Şunu şu şekilde koyuyoruz. Dar kısım buraya takılı gelecek şekilde. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Süngerli yapıyı. Bunun başka bir şeyi yok yani, şekli yok. Şu şekilde kaldırıyorsunuz. Sonra bunu dikkatli bir biçimde oturtuyorsunuz.
Bu şekilde. Şu anda oturdu arkadaşlar. Sonra cıvataları takıyorsunuz. İşlemi bitiriyorsunuz. Başka işlem yoktur.
Evet arkadaşlar. Şuraya kalın ucu takıyoruz. Bunun kalın yeri burası.
Sonra çaprazına geçiyoruz şuraya.
Sonra yine diğer uçtan bir tane yapıyoruz. Çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Çünkü plastik hemen diş atar. Bir elimize şöyle hafiften bastırın ki diş atmasın. Civatalar. Ön tarafa da atalım.
Evet arkadaşlar, hava filtremiz değişti. Bujimiz değişti. Motor yağımız değişti. Periyodik bakımımızı yaptık. Kilometremizi yazdık. Tarihimizi yazdık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim. Saygılarımla esen kalın.